ELAZIĞ BELEDİYESİ YAZ ŞENLİKLERİNDE Tiyatro Pencere tarafından tiyatro oyunu sahnelendi. Öte yandan ELAZIĞ BELEDİYESİ, Gaziantep ve Mardin'deki trafik kazaları dolayısıyla pazar günkü yaz şenlikleri programını iptal etti.
ELAZIĞ BELEDİYESİ YAZ ŞENLİKLERİMİZE hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
ELAZIĞ BELEDİYESİ yaz aylarını dolu dolu geçirmek amacıyla vatandaşlar için farklı programlar düzenliyor. Bu kapsamda Kültür Park Amfitiyatro'da gerçekleştirilen programlarla Elazığlıların yaz akşamları renkleniyor.
Ah güldü. Heykel gülmez ki çocuklar. Değil mi? Müziğimiz gelsin.
Hände hoch, Hände runter, Hände hoch, Hände runter.
Dans et.
ELAZIĞ BELEDİYESİ yaz şenlikleri kapsamında çocuklara yönelik tiyatro oyunu sahnelendi.
Tamam haydut, tamam haydut. Ama haydut, öncelikle yapmamız gereken iki şey var.
Ne?
Birincisi...
Sana bir isim bulalım. Ha. Haydut ismi çok kötü bir isim.
Evet.
Doğru.
Ne olsun bakalım Çilli?
Ben de buldum.
Ha, tamam, Çilli söylesin önce.
Ne buldun?
Önce Çilli söylesin.
Adı Ali olsun.
Tiyatro Pencere tarafından sahnelenen oyun çocuklardan ve izleyicilerden tam not aldı. Öte yandan ELAZIĞ BELEDİYESİ tarafından düzenlenen yaz şenliklerinin pazar günü programı iptal edildi. Konuyla ilgili ELAZIĞ BELEDİYESİ tarafından yapılan açıklamada Gaziantep ve Mardin'de meydana gelen trafik kazaları nedeniyle pazar günü yapılması planlanan ve sanatçı Dursun Şimşek'in sahne alacağı yaz şenlikleri programı iptal edilmiştir denildi. Öte yandan Cuma günü hava muhalefeti nedeniyle ertelenen Abdullah Şekeroğlu ile Adnan Çilesiz konserlerinin pazartesi, trafik kazaları nedeniyle ertelenen sanatçı Dursun Şimşek'in konserinin de salı günü yapılacağı açıklandı.